Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda bir boncuk oyası anlatımı yapacağım. Bu eskiden yaptığımız gibi e, yemeni tülbent kenarlarına dikilen oyalardan olacak arkadaşlar. Sade bir şekilde öreceğiz ve tülbent kenarına dikerek geçireceğiz bunu. Bu modeli bizimle paylaşan, bize mesajla ulaşan Neriman arkadaşımızdı. Neriman arkadaşımız bunun yapım aşamalarını bizden istedi. Biz de Neriman arkadaşımızdan gelen fotoğrafla yola çıkarak sizlerle yapım aşamasını paylaşacağız. Şimdi öncelikle hanımlar, kamera açımı büyüteyim. İşimize ilk önce şimdi bir tane e, ipimize zincir çekerek başlayalım. İlk başlayış şeklin, şekliyle anlatıyorum. Zincir çektik. üç tane boncuğumuzu zincirimizin üzerine kapatalım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu birinci boncuğun arasından girip üç zincirimi kapatıyorum. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. beş tane boncuk alıyorum. beş boncuğumu kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Birinci boncuğumun arasından girip batıyorum bakın. üç zincirimin arasına alıyorum birinci boncuğumu, kapatıyorum bakın. Şimdi tekrar bir, iki, ben bunu başladığım için tabii burayla birleştirmem gerekiyor. Eğer ilk başlasaydım bu motifte birleştirme olmayacaktı. Hep böyle örecektik ama şimdi bu duvardan bakın. Birinci değil ikinci boncuğun üstteki zincirine tığımı girdim. Tekrar ilmeğimi aldım. Buradan geçireceğim, pardon çıktı. Buradan geçiriyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum ve boncuğumun arasından batıp kapatıyorum. İkinci boncuğumu. Yani bu ilk başlarken bunu üç zincir çekip arasına alıp batıyoruz. Hani ilk başlarken birleştirme yok ya, yanında model olmadığı için. Tekrar üç zincir çekiyorum. Boncuğumun arasından batıp kapatıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum ve beş boncuk alıyorum tekrardan. beş boncuğumu aldım, kapadım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Birinci boncuğumun arasından giriyorum.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. İkinci boncuğumun arasından girip üç zincirimi kapatıyorum bakın. Boncuğu arasına alıyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üçüncü boncuğumun arasından alıp kapatıyorum. Bu iki boncuklar kapanmıyor. Böyle kalıyor hanımlar. Bakın bu altta da öyle kaldı. üç tane boncuğumuzun üzerine üç zincir çekip arasından batıyoruz. Şimdi araya bir zincir çekiyorum. Tekrar beş boncuğumu atıyorum. beş boncuğumu kapadım. bir, iki, üç zincir çektim. Aradan birinci boncuğumun arasından battım, kapadım. bir, iki, üç zincir çektim. İkinci boncuğumun arasından battım, kapadım. bir, iki, üç zincir çektim. Üçüncü boncuğumun arasından battım, kapadım. Bakın iki boncuğum yine kaldı. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Bakın aşağıya iniyorum. Şuraya ilk başladığımız noktaya, buraya bakın. Buraya sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane daha yanına sık iğne yapıyorum. İşte hanımlar. Şimdi örümcek çekiyorum. Örümceğimizi çektik. Bakın. Üzerine üç boncuk atıyorum örümceğimin. Kapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip bir boncuğumun arasından batıyorum. Boncuğum arasına alıyorum zincirin. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. beş tane boncuk atıyorum. beş boncuğumu kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Boncuğun birinin arasından batıyorum. İkinci boncuğa geldiğimizde iki zincir çekiyorum. Buradaki bakın burayla birleştirme yapıyoruz. Tam buranın bu birinci boncuğumuz, bu ikinci. İkincinin üstündeki zincirden tığımızı girelim. İlmeğimizi alalım, çekelim oradan. Tekrar bir, iki zincir çekip ikinci boncuğumuzu alıp arasına kapatalım. Bakın birleştirdik. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Diğer üçüncü boncuğumu arasına alıp kapatıyorum. Araya bir zincir, tekrar beş tane boncuk atıyorum. beş boncuğumu burada kapatıyorum. Katını almışım. Evet. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Birinci boncuğumun arasından girip kapatıyorum.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. İkinci boncuğumun arasından girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üçüncü boncuğumun arasından girip kapatıyorum. Bakın iki boncuklarımız kalıyor öyle. Şimdi tekrar araya bir zincir, tekrar beş boncuk. Bunu üç kez yapıyoruz, beş boncuk. beş boncuk koyup beş boncuğumu kapadım buraya. üç zincir çekiyorum. Aradan girip batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Diğer ikinci boncuğumun arasından girip batıyorum. üç zincir çekiyorum. Diğer boncuğumun arasından girip batıyorum. iki boncuğum yine kalıyor. Batmıyoruz. iki zincir çekiyorum. Bakın aşağıda başladığım nokta burası. Bakın. Buraya sık iğne ile kapatıyoruz. Ve bir tane daha sık iğne yapıyorum yanına. Tekrar örümcek çekip bakın çok güzel oluyor gerçekten arkadaşlar. Tekrar örümcek çekip üstüne üç boncuk alarak işimize devam ediyoruz. Bunun üzerine bir de zincir çekiyoruz hanımlar. Yazmaya dikilme yeri olsun diye onu da göstereyim. Evet hanımlar, bir çiçek daha göstermek istiyorum. Garanti almak için, tam anlatabilmek için. Buraya geldik, kapadık. Şöyle örümceğimizi çekiyoruz. Örümceklerimizi iyi ayarlayalım. Germesin hanımlar, bakın. Bu germedi. Örümceğimi çektim. Örümceğimin üzerine üç boncuk atıyorum. Ve üç boncuğumu kapatıyorum burada bakın. Sonra bir, iki, üç zincir çekip bir boncuğumun arasından giriyorum. Kapatıyorum. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. beş tane boncuk alıyorum. beş boncuğumu kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İlk boncuğumun arasından giriyorum. İlk boncuğumun arasından girip üç zincirimi oraya kapatıyorum. Bakın. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Bakın buradan birleştirme yapıyoruz. Dediğim gibi yan tarafın ikinci boncuğunun tepesindeki zincirden giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Aradan geçtim. Tekrar bir, iki zincir çekip bu aşağıdan ikinci boncuğumun arasından kapatıp birleştirmiş olduk. bir, iki, üç zincir çekip aradan batıp tekrar boncuğumun üstünden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum araya. Tekrar beş boncuk alıyorum. Dediğim gibi hanımlar iki tanesi kalıyor bakın. İki tanesinin üzerine batmıyoruz. Zincir yapıp beş boncuğumu tekrar kapatıyorum.
bir, iki, üç zincir çekip birinci boncuğumun arasından girip zincirimin içine alıyorum. bir, iki, üç zincir çekip ikinci boncuğumun arasından girip zincirim içine alıyorum boncuğu. bir, iki, üç zincir çekip üçüncü boncuğumun arasından girip zincirimin içine alıyorum. Bakın iki tane kaldı. Bir zincir araya tekrar beş boncuk. beş boncuk atıyorum tekrar. beş boncuğumu kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Birinci boncuğumun arasından girdim, kapadım. bir, iki, üç zincir çektim. İkinci boncuğumun arasından girdim, kapadım. bir, iki, üç zincir çektim. Üçüncü boncuğumu da zincirin arasına aldım. Bakın. Şimdi bir, iki zincir çekip aşağı iniyorum. Buraya başladığım noktaya sık iğnesi ile kapatıyorum. Yanına bir sık iğnesi daha yapıyorum. Ben şimdi üzerine zincirini göstereceğim. Üzerine zincirini yapmamış olsaydık dört kenar olacak şekilde ne yapacaktık? Yine örümcek başlayıp üç zincir, üç boncuk kapatıp yine bu işlemi yapacaktık. Ama yazmaya dikilen yeri de göstermek istiyorum. İnşallah anlatabildim hanımlar. Nasıl yapacağız onu? Şöyle üç zincir çekip şu iki boncuğun arasına geçiş yapıyorum. Şimdi buradan boncukların arasından e, ne kadar gider? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok germesin hanımlar. on iki zincir çektim. Bir bakalım, deneyelim. Buraya geldim. Bu iki boncuğun arasından batıp on iki zincirimi sık iğneyle kapatıyorum buraya. Bakın. Evet, on iki zincir güzel. bir, iki, üç, dört. Sizler ayarlarsınız hanımlar, germeyecek. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki. Şimdi buraya geldim. Battım, kapadım. Dört kenar yazmamızın dört kenar boncuğunu yaptıktan sonra bu üst zincirini gidiyorsunuz buralardan yemeninize, tülbentinize tutturmak için. İnşallah anlatabildim. Neriman Hanım bu modeli bizlere gönderdi. Çok isteyen hanımlar vardı. Böyle sade boncuk oyalar kenara dikilen şekilde, yazma üstü değil ama böyle dikilen isteyen. Hem o isteyen hanımlar için de örnek olmuş oldu. İnşallah anlatabildim. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.